Berlin'e gidiyoruz. Çok heyecanlı. Trene yetişmemiz lazım.
Destek var bize her sesten.
<laughs> Hiçbir şey ifade etmiyor bana şu anda. Londra'ya getirecek.
Markthalle 9.
Holzmarkt.
Hala tişört. Biz Onur'la hamburger avcısıyız.
Burger.
<laughs> Seçelim mi? Üşüdüm biraz. Sivrisinek gibi duruyorum gözlükleri. Ve de geniş şey, iyicene böyle şey. Ay saçım sıçtı. Bir kere daha saati göstermek istiyorum. 05.07 olmuş. Burası soğuk.
Stansted Airport. The next stop will be Harlow Town.
Oh, sıcacık.
Günaydın Deniz. Bak hava aydınlandı.
Welcome to this service for Stansted Airport.
Sun is
Yansıyor.
We will be calling at Harlow Town.
rising.
Gözlüğüm mü lekelendi, buğulandı mı?
The next stop will be Harlow Town.
Buğulandı. Sağ camın buğulandı bak işte.
Mind your step when getting on or off the raised seated areas.
Nasıl gözüküyor?
Güzel.
Niye güldün?
Aus der Berlin.
Berlin'e gidiyoruz.
Gegen aus der.
Berlin'e gidiyoruz.
Ben.
Şu an Paskalya bayramı olduğu için havaalanı çok kalabalık. Biz de oturup Onur'un evde bize akşamdan hazırladığı sandviçleri yiyeceğiz. Çok acıktım ya. Şu an o sandviçleri yiyeceğim için çok heyecanlıyım. Aşırı heyecanlıyım. Midem kazındı.
Sandviç bizden sorulur.
Nerede oturacağız artık? Oturalım da <laughs> yiyelim ya. Gate kaç?
Gate'e gidelim. 46.
Burada mı? Yani öbür terminale geçmiyoruz değil mi?
Bu tarafta. Yok, yürüyerek gideceğiz.
Onur'la farklı yerlerde oturduk maalesef. Ryanair sağ olsun. Nasıl geçti yolculuğun?
Uyuyarak. <laughs> Uçak kalkmadan uyudum daha.
Ben de uyudum. Ama sonra bir saat falan şey yaptım. Uyanıktım.
Sonra da ben inerken uyandım geri.
Hava çok iyi.
Aynen, bayağı sıcak ya.
Yani kapalı ama 22 dereceymiş. Gün içinde 22 olacak da şu an kaç bilmiyorum. Bak bakayım. Aa, senin
Var, yazdım annene bu arada var.
Ha.
9 derece diyor.
9 derece şu an.
16 şu anda.
16'ymış. Neyse geldik. Hava 16 derece. Çok heyecanlı.
Asın bayrakları.
Çünkü gün içinde 22 derece olacak. Benim saçım niye böyle duruyor ya? Islak gibi duruyor.
Güzel duruyor işte.
<laughs> Niye koşuyor? Şimdi ben şöyle küçük bir özet geçmek istiyorum. Biz şimdi havaalanına indik. Burada Onur gel. <laughs> Trene yetişmemiz <laughs> lazım. Bir dakika. <laughs> Ya nerede durdu ya? Nerede durduğuna bakar mısınız? Burası platform. Burada durdu. Şimdi ben kısa bir özet geçmek istiyorum. Havaalanından çıktık. Trene bindik. Şehirler arası tren olduğunu düşünüyorum. Şehirler arası tren mi bu?
Yok, havaalanından şehir merkezine doğru.
Havaalanı treni neyse Özge'nin yaşadığı yere gidiyoruz. Özge Onur'un kız kardeşi. Onda kalacağız. Hem şehri göreceğiz hem işte onu ziyaret etmiş oluruz falan. Ama şu an sanırım kaçırdık ineceğimiz durağı. <laughs> Zaten trene de zor yetiştik. Koşa koşa gittik.
Nächste Station: Berlin-Gesundbrunnen.
Geçmemişiz bu arada. Bir sonraki durak geçeceğiz.
Tamam. Geçmemişiz durağı. <laughs> Eve eşyalarımızı bırakalım. Sonra böyle dışarıda oturabileceğimiz bir yere gidip kahve içelim. Hala kahve içmedik. Bir de hava çok sıcak. O yüzden dışarıda da oturabiliriz diye düşünüyorum. Evde çok vakit harcamayalım. Eşyalarımızı bırakalım, çıkalım.
Fahrt 11:46 Uhr vom Gleis 12. Wir verabschieden uns von allen Fahrgästen und wünschen Ihnen noch einen angenehmen Tag. Vielen Dank für die Fahrt mit der DB Regio. Auf Wiedersehen.
Bizim Wi-Fi mı? 9 B D 7 D N 18.
Güllaç.
Hayır.
Güllaç yiyoruz.
Vodafone E E E.
Açılıyor. Hadi kahve tokuşturalım.
Benim kahvem gelmedi daha. Hanımefendi, benim kahvem nerede acaba?
Bir saniye bekleyeceğim beyefendi.
<laughs> O ne gülümsedin.
Salut. Prost. Prost.
Prost.
Tasarımcı.
Bisiklet yolunda kaldık. Biraz sola gidebilir miyiz? <laughs>
Aa, ben şu Fritz Cola var ya.
Evet.
Onun böyle şeylerini hep görüyordum bir ara.
İçeriz Fritz Cola.
Ne o? Böyle kasalar üstü siyah kasa düşün. Tahta kasa. Üstünde hep Fritz Cola yazıyor. Evlerde hep onu kullanmışlar.
Dekor ürünü olarak.
Aynen.
Burası benim heyetim. Abiler Türk orada. Beni çok severler.
Hangisi?
Yani şurada Tag und Nacht yazıyor ya.
Çay trek mı?
Kreuzberg'e gidiyoruz. Neden?
Çünkü Kreuzberg farklıdır herkesten.
<laughs>
Destek var bize her sesten. Buradan girince burası güzel bir mesela. İçeride bir tane restoran var. Tiger Bar var falan.
Diyaloğu yapıştırırsın üstüne ya. Önceki tekrar.
Aynen. <laughs> Avluya geldik. Aslında Londra'da da böyle bayağı ya.
Böyle
Bak ben şu olayı çok seviyorum ya. Böyle tam İtalyan tipi işte bunlar.
Plaza.
Dışarıya şu masalardan ama yani hani bu.
Hı hı.
İspanya'da da böyleydi.
Evet, Tiger var. Burası işte güzel bayağı akşamları için uygun.
Bu
Burası da Panama diye restoran ama Panama'da biraz
kadarmış. Şu Panama çok pahalıymış. Şu Tiger da çok pahalıymış.
ya yani Berlin'e göre çok pahalı. Size göre pahalı değil.
Berlin'e göre.
Single ticket.
Single. Herkes güzel yani.
Bir şeyler soruyordum demin de ne sorduğumu unuttum ya.
Ne soruyordum? Berlinliler bu çiş kokusundan rahatsız değil mi?
Ha, sidik kokusundan rahatsız değil mi? Değilmiş. Gerçekten de sidik kokuyor. Başka bir şey daha soracaktım.
Heh, son.
<laughs> Bir şey soracaktım, unuttum ya. Oturunca sorarız diye düşünmüştüm. Neyse bak biz neredeyiz?
Buradayız. Bu sarının olduğu yerdeyiz.
Evet.
Şimdi şu Kottbusser Tor diyor ya, oraya gideceğiz. Kottbusser Tor.
Ha, evet tamam.
Oraya gideceğiz.
Bak burada.
Hı hı. Oradan da şuraya doğru yürürüz bence.
Biraz.
Holzmarkt diye bir yer var. Oraya gideceğiz, tamam. Şimdi Kreuzberg'den yürüye yürüye oraya gideceğiz. Ben yaptım planı şu an.
Hiçbir şey ifade etmiyor bana şu anda.
Güzel güzel.
Tamam, burası eskiden pasaj olan yer.
Evet, Bülowstraße.
Bülowstraße, Bülowstraße, Aşk, Mark ve Ölüm adlı belgeseli izlerseniz
Aşk, Mark ve Ölüm adlı belgeseli izlerseniz daha fazla bilgi.
<laughs> Şu çok komik duruyor. Ali Can gibi duruyor.
Peki şey değil mi?
U2 nach Pankow.
binişinizi çektim.
Kreuzberg'e geldik. İşte o meşhur. Meşhur. Elimden kapıp gitseler ya.
Dur, fotoğrafını çekeyim.
Fotoğrafımızı çek. Bunlar ne kadar? 9.90. Bu sanırım daha ucuz buradan. Kesinlikle oynamadım.
Polis geldi.
Demo ne demek?
Demonstration.
İlgi alanı.
Ofisteyken hep buralara geliyordum yemek yemeye bu arada. Size bu binayı göstereceğim şimdi uzaktan. Bu binaya bakacağız.
Uzaktan bu binaya bakacağız. Uzaktan bu binaya mı?
Bu Böyle bir tane Bienal sebebiyle yapmışlar bunu bir ara. Ne zaman bilmiyorum.
Bienal.
Mişli Bina bunun ismi. İşte Türkçenin zenginliğini ve geçmiş zamanı nasıl anlattığımıza dair bir,
Müşüm, mişiz, müşlermiş, müştük, müşsünüz.
yani duyulan geçmiş zamanın her çekimi var bu binanın üstüne.
Müşün,
Müşterdi, mişmişsiniz, mişim.
müşmüşük yazmıyor ama.
Müş müş yazıyor.
Miş miş mişti, miş miş miş. Mişmişsin, müşlermiş.
Müşsünüz, müştüm, müştüm, müşiz.
Güzel.
Evet, güzelmiş.
Bu kadar polis sanırım bir eylem tarzı bir şey var, o yüzden vardır burada.
Evet bence de.
Burası Kreuzberg'in meydanı mı? Ay, gerçi orası Kreuzberg merkezi.
Yok, diğer o Cottbus'er.
Burası daha meydana benziyor.
Burası eski meydanlardan bir tanesi. Şurada bir tane hastanemsi, sanat galerisi falan var. Burada yazın şey oluyor, açık hava sineması olabiliyor. Kocaman şey oluyor.
Mükemmel bir yer açık hava sineması için.
Evet. Bayağı güzel oluyor.
Burası eski hastane. Çocuk hastanesi mi yoksa şey mi?
Çocuk hastanesi diye biliyorum ama çok da emin değilim.
Ay.
Hello. Büyük bir isterseniz küçük mü?
Gross, por favor.
Groß bitte.
Kompos.
Gross bitte.
Dankeschön.
<laughs>
Dankeschön. Sehr gerne.
Thank you, thank you.
Thank you. Çok güzelmiş ama burası.
Ve akşam böyle ampulleri falan yanar. Güzel olur yani.
Evet ya, çok tatlı.
Burası tam...
Berlin'deyiz arkadaşlar. Deniz'in 35. yaş doğum gününde. Hepinizi bekliyoruz.
Evet.
Abone olanları <laughs> özellikle davet edeceğiz.
Abone olanlara şey var.
<laughs>
Onur bir kere abone olanlara ne vaadi vermiştin ya. Ben onu kestim ama.
Ne vardı verdin Onur?
Ben mi?
Hı?
Evet, çekiliş yapacağız falan. Öyle bir vaat verdi. <laughs> Ha, Londra'da çekiliş yapacağız dedi.
Aynen.
Londra'ya getirecekmişiz. Çekilişle 3 kişiyi.
Kaç dakika yapıyorum.
DM'e girebiliriz.
Burası neresi?
Markthalle 9. En sevdiğimiz Markthalle.
Ben de tuvalete girseymişim keşke ya.
Markthalle 9.
Burada da var. Gel götüreyim seni tuvalete.
Burası bana şey vibe'ı verdi.
Benim.
Londra'daki Spitalfields Market vibe'ı verdi. Bayağı oraya benziyor. Ama oranın sadece yemek olanı. Çünkü Spitalfields Market'te böyle işte kıyafet mıyafet, böyle takı falan öyle yerler de var. Burada sadece yemek görüyorum.
En çok şuradaki makarna.
Bir de taze sebze meyve. Burası Özge'nin en sevdiği makarnacıymış. Taze makarnalar.
Yemeğinden önce atıştıralım bence bir şey.
Evet, ama çok doymamamız gerektiği için tam da ne yiyeceğimizi bilmiyorum.
Böyle bir porsiyonu üçümüz paylaşmalı falan bir şey yapalım.
Aynen. Akşam hamburgerciye gideceğiz. O yüzden çok da yemememiz lazım. Az yiyeceğiz. Böyle biraz tutsun. Gelmişken bir şeyler yiyelim. Ki akşam acıkıp hamburgercide de bir şeyler yiyelim. Makarna yemeye karar verdik.
Şeysi burada da benziyor bayağı.
Ben trüflü yiyebilirim ya.
Zucchini'li,
Ha?
Trüflü.
Trüflü, bak trüflü, vejetaryen.
trüflü var, vejetaryen var, lambli var bir de.
Evet.
Tamam.
Trüflü yerim. Ama mesela bunun porsiyonu ne kadar?
Sorry.
Büyük.
O zaman bir tane herkesin beğendiği bir şey seçelim. Paylaşalım mı?
Ya da iki tane alalım, üçümüz paylaşalım.
Aynen, iki çeşit alıp üçümüz paylaşabiliriz.
Tamam.
Tamam, bir tanesi trüflü, diğerine de karar verin.
Bir tanesi trüflü olsun. Diğerini de siz seçin.
Sen seç diğerini Özge. Evet hanımım.
Güzel gözüküyor.
Denedik. En iyisi bu. Berlin'deki.
Ben de trüf bayağı seviyorum. Evet, tadım testi.
Evet, bir de KDV diye bir yer var. Böyle Batı'nın alışveriş merkezi. Batı Berlin zamanında çok önemli bir yer. Oranın üstüne de böyle trüf bilmem nesi falan diye bir restoran var. Orada da denedik.
Tamam.
Burası kazandı mı?
Burası kazandı ve orası bunun iki katı falan fiyatı.
Ama bayağı güzel kokuyor.
Güzel. Acıkmışım ya.
<laughs>
Güzel bayağı.
Bir gün bir setteyim. Bu senenin başında.
Hı.
Çok güzel. Hem de benim sevdiğim gibi.
Al dente.
Markthalle neun. Markthalle neun.
Makarnalarımızı burada yedik. Şimdi gidebiliriz. Nereye gidiyoruz?
Vamos. Buradan.
Buradan.
Holzmarkt'a gidiyoruz.
Holzmarkt.
Bu arada hala tişörtle geziyoruz.
Uber.
Hala tişört.
Çünkü Holzmarkt.
Holz, Hol, Holz,
Holz. Holz.
Holzmarkt.
Z'yi Z diye okuyoruz.
Holz. Şunlar çok tatlı. Şunları beğendim.
Buralardan dolaşa dolaşa bir yer buluruz, otururuz, bira içeriz. Buralar tatlış, ben çok seviyorum yani.
Beğendin mi?
Übrigens schöne Lederjacke.
Bu dereye giriyorlar mı yüzmeye?
Pis. Girilmez. Bakalım bakalım. Burada işte çanta falan kontrol etmedikleri için aslında kendi şarabını falan getirip de içebilirsin. Burada almak zorunda değilsin.
Bütün gün Kreuzberg'deydik. Güzel. En son gösterdiğim o nehir kenarındaki yerde oturduk. Akşam ettik. Kalktık şimdi Berlin'de meşhur bir hamburgerciye gidiyoruz.
Ben hiç yemedim.
Biliyorsunuz biz Onur'la hamburger avcısıyız.
Smash burger.
<laughs>
Ben zaten yorum yapmıştım kanalımıza. Demiştim ki siz Berlin'e gelirseniz ben size en iyi hamburgerciye götürürüm.
Evet.
Şimdi gidiyorum.
Evet, şimdi oraya gidiyoruz. Bu arada oturduğumuz yerden yarım saat falan yürüdük.
Ama sohbet muhabbet.
Hala yürüyoruz ama yani düz yol.
Şurada hemen ya, şu köşede.
Komuyor.
Karşıya geçtik mi orada yani.
Düz yol yürüyorsun. İsmi ne gittiğimiz yerin?
Goldies Smash Burger.
Bu Londra'nın Süpernovası diyebilir miyiz?
Bilmiyorum. Ben yemedim hiç, o yüzden yorum yok. Ama şu iki arkadaşı sorabilirsiniz.
Süpernova Londra'da yediniz mi?
Süpernova yemedim maalesef.
Yememiştir onu.
Hadi gidiyoruz.
Ben de yemedim. O zaman neyse.
Onlar da yememiş. Neyse bir bakalım.
Buradan sonra onu orada yiyip.
Hani teorik olarak, pratikte bilmiyoruz ama teorik olarak Londra'nın Süpernovası, Berlin'in Goldies Smash Burger.
Burası aha sırası.
Böyle değişik şeyler var ya.
Hoş geldiniz sıraya. Onlar yürüsün, biz sıraya giriyoruz.
Arkadaşlar sıraya geldik.
Burası sipariş sırası, orası alma sırası.
What is the other line?
Bakın sıra var. Şimdi
Diyor musunuz? Bir fries fazla sanki, değil mi?
ben bundan yiyeceğim.
Bir tane fries söyleyeyim, bir tane de
Onur bir bundan bir bundan yiyecek.
Yemeyebilirim ama sen söyle.
Seçenekler bu. Fiyatlar bu. Vegan seçenekleri de var. Böyle buradan sipariş veriyorsun.
Ben
Bu cheeseburger.
Al bakalım.
İlk önce küçüğü yiyorum ben, sonra büyüyeceğim.
Aa, biz de bu patates al.
Ye bakalım.
Aa, biz de patates almıştık. Ben Murat'ınkini paylaşıyoruz zannettim. Pardon.
I also want you to take a photo of me with my
Sana 3 adet patates borçluyum.
Be careful, this is gonna fall. Yo, ben ikimiz yeriz diye söyledim bunu zaten.
Onları da söyleyeyim.
Nasıl?
Olsun. Bol bol patates.
Güzel mi?
I think there's some over here. How do you understand?
Because of the lettuce. Mine doesn't have lettuce, yours yes.
Bu bizim Bank'te Bleecker Burger'da yediğimize benziyor. O videodaki işte. Hamburger avcısıyız. <laughs> Videosundaki gittiğimiz hamburgerci. Ona benziyor. Daha yağlı. Daha yağlı dediğimiz de şeye göre. Çok sevdiğimiz var bir tane.
Aha.
O da daha yağlıydı ona göre. Bu da ona benziyor bayağı yağlı oranı. Güzel.